Beraber saygı duyacağız ama belediye başkanının görevi başında olması gereken bir süreçte cezaevinde olması vicdanları rahatsız eden bir unsurdur. O yüzden bu kahvaltı vesilesiyle Alaattin Köseler'e, belediye başkanımıza da buradan Silivri'ye de selamlarımı iletiyorum. <clears throat> Ve tutuklu diğer ilçe belediye başkanlarımıza selamımı iletiyorum. Ve Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na da selamlarımı iletiyorum. Dediğim gibi kahvaltının özel bir amaç ya da tarzı yok ama hani yer anlamıyla baktığımızda işte birkaç aylık süre içerisinde kapalı olan, şimdi bir kadın elinin değdiğini böyle içeriye girdiğinizde biraz daha hissettiğimiz bir ortamda Gümüşsuyu Restoran'da hep beraberiz. Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Özlem Vural Gürzel'e de bugünkü bu kısa sürede çalışma arkadaşlarıyla gerçekleştirdiği ve Beykoz halkının hizmetine tekrar koyduğu restoran ve kafeler için de teşekkürlerimi sunuyorum. Hep birlikte Beykoz'da daha özverili ve Beykoz halkının hizmetine dayalı bir siyaset anlayışıyla ilerleyeceğimizi buradan da hem AK Parti hem MHP ilçe başkanlıklarına ve Beykoz halkına seslenmek istiyorum. Beykoz halkı yıllarca birçok hizmetten, birçok hizmet odaklı siyasi yarışlardan bıktı. Artık Beykoz halkının gerek başlıca sorunları olan imar, gerek başlıca sorunları olan işsizlik ve sosyal alanda yaşanacağı nokta en güzel Beykoz daha iyi hizmeti, daha kaliteli hizmeti hak ediyor. Hep birlikte Beykoz halkına hizmet etmeye bizler de devam edeceğiz.